Adı ne?
Eren.
Eren.
Eren. Büyüyünce ne olacaksın?
Asker kıyafeti isterim.
Asker kıyafeti olmadan sünnet olmam diye.
Asker kıyafeti!
Gidin jandarmadan isteyin.
Şu nefreti bir kenara bırakalım.
Çok güzel buldum. Bu etkinliği bize verenlere çok teşekkür ederiz.
Bence de çok iyi. Bayağı güzel bir film. Teşekkür ederiz sunanlara.
Çok güzeldi film. Duygulandım. Bayağı iyiydi. Belediyemize teşekkür ederiz.
Film çok güzeldi. Hem çok duyguluydu. Çok etkilendim gerçekten. Filmi yapan, sunan herkese teşekkür ediyorum.
Film çok duygusal. Daha önce izlediğim duygusal filmlerden bayağı iyi bir film. Filmi bize sunan Aliağa Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.